Merhaba. Tarihini not almamışım ancak şimdi sizlere aktaracağım Bikini devriminin hikayesi ve tüm resimleri kelebekgaleri.com.tr'deki geçmiş tarihli bir yazıya dayanıyor. İki parçalı plaj giysisinin mucidi Fransız mühendis Louis Réard. İlk anda haliyle bu giysiyi üzerine giyip tanıtacak bir model bulmakta çok zorlanmış. Sonunda bir striptizci ile anlaşmış ve bikini ilk olarak 5 Temmuz 1946 yılında Paris'teki Molitor havuzunda tanıtılmış. Giysiye bikini adının verilmesinin nedeni ise tanıtımın yapılmasından 5 gün önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasifik Okyanusu'ndaki Bikini Adası'nda yaptığı nükleer denemelerden ileri geliyor. <laughs> Görüldüğü kadarıyla nükleer denemeler insanlığı yakma tehdidini gün yüzüne çıkarırken kadınların bu plaj giysisi de erkekleri yakmaya aday durumda. Nitekim bazı çevreler bu giysiyi son derece ahlaksızca bulurken diğer bazıları ise asma yaprağından bu yana dünyanın gördüğü en devrimci giysi olarak nitelendiriyorlar. Muhafazakar çevreler bikininin ilk ortaya çıktığı yıllarda annelerinin kızlık soyadından başka kadınların her şeyini gözler önüne seriyor diyerek eleştiri getirmişler. Pek haksız da sayılmazlar çünkü bikinin yaratıcısı Réard'ın esin perisi annesinin iç çamaşırı dükkanıymış. Normal bir mayoyu almış, göbek kısmını açıkta bırakacak şekilde iki parçaya ayırmış ve ilk bikini de işte bu şekilde doğmuş. Keşfin yapıldığı ilk yıllarda bikininin adını nükleer denemelerden almasına atfen güzel ve çekici kadınlara aslında hala kullanılmakta olan bomba ya da atom gibi lakaplar takılmaya başlanmış. Ve bikini tanıtım yapıldığı andan itibaren dünya gündemine gerçekten bir bomba gibi düşmüş. Muhafazakar çevreler çok sert tepki göstermişler. Vatikan kınama yayınlamış. Fransa'nın bazı bölgelerinde bu günahkar giysinin giyilmesi yasaklanmış. Kısacası ilk anda herkes hem olumsuz tavır göstermiş hem de kadının büyük gücünü ve özgürlük tutkusunu doğru anlamlandıramamış. Bir süre sonra başta Brigitte Bardot olmak üzere cesur kadınlar Avrupa'nın dört yanındaki plajlarda bikini ile boy göstermeye başlamışlar. Amerikalılar desen onlar daha tutucu. Ancak Marilyn Monroe, Ava Gardner ve Jayne Mansfield gibi ünlü kadınlar öncülüğü üstlenmiş ve tüm bir toplumun kabuk değiştirmesinin yolunu açmışlar. Jayne Mansfield bir dönem Marilyn Monroe'nun rakibi olarak gösteriliyordu. Leopar desenli bikinisiyle verdiği bu pozu kocası Mickey Hargitay'ın omzunda vermiş. 1940'lı yılların devamındaki ve 50'li yıllardaki bikiniler yine de bugünkülere göre çok müteassıp sayılırlar. Resimde Ava Gardner böyle bir bikini ile görülüyor. Fakat bikini deyince akla gelen ilk isim 1962 tarihli ilk James Bond filmi olan Doktor No'nun yıldızı Ursula Andress oluyor. Bu kemerli bikini tam anlamıyla ortalığı yıkıyor ve uzun yıllar boyunca bikini deyince hep bu resim anımsanıyor. Görüşmek üzere.